Arkadaşlar ne kadar huzurlu bir gece.
Bana pek öyle gelmiyor. İçimde kötü bir şeyler olacakmış gibi bir his var.
Ne olacak? Senin kıvırcık kuzu yine çite sıkışır ya da Pınar'ın yalağına düşer ya da...
Rakun nerede?
Çok işi varmış, salça yapıyormuş.
Kasaba salça tepsilerinden geçilmiyor zaten. Koşuştururken birinin salçasına gireceğim diye ödüm kopuyor.
Peki Nazlı Hanım niye gelmedi? Hı?
Sahibi bu gece kitap okuyacak. <laughs>
Neydi o ses?
Galiba bir kamyon ya da tır.
Birkaç kişi bir şeyler taşıyorlar. Kavanozlar.
Gecenin bu saatinde mi?
Gizli saklı bir şey olmasa gecenin bir vaktinde yapmazlar herhalde. Gidip bakalım.
Hadi gelin bir bakalım.
Ne gidiyorsunuz? Hay Allah.
<laughs>
Siz ne yaptığınızı sanıyorsunuz? Dodo salçalarının market raflarına çıkmasını engellemek için rakiplerim sizi mi kiraladı? Hamalları kaçırmış olabilirsiniz. Hatta tır sahibi ve de her şeyi ben dimdik ayaktayım. Be
Onlar ne diye adamları korkuttunuz?
ah!
Rakun, senin ne işin vardı o adamlarla?
Beni şiddet kullanarak yıldıramazsınız.
Adamları kaçırdık kaçırmasına da bir tır dolusu salça ne olacak?
Bakın sizi uyarıyorum.
Yaptırdığın salçalar mı?
Ayşegül bütünün sadece küçük bir...
Kasabadaki bütün küçük kızlara salça yaptırdın değil mi?
Hı? Hı? Hepsine mi?
Ee, bütün büyük girişimciler göz ardı edilen küçük iş gücünü kullanırlar kara. Adamları öyle korkuttunuz ki Allah bilir hala koşuyorlardır. En iyisi arayıp bunun kötü bir şaka olduğunu söyleyeyim de gelip yarım kalan işimizi bitirsinler. Bakın çocuklar, ee, bu çok büyük bir iş. İsterseniz benimle çalışabilirsiniz.
Bizim Hasan Bey'i çağır. O ne yapılması gerektiğini iyi
Tamam.
Durun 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 durun, bunu kendi aramızda halledebiliriz.
bilir.
Yaman, eh, kara, arkadaşlar bakın dinleyin. Tamam, sakin olun, tamam. Yapmayın çocuklar, serbest ekonomi diye bir şey duymadınız mı? E, bu kadar tutucu olmayın. Bir de şu açıdan bakın, e, bu geri kalmış kasabada yeni bir iş sahası oluşacak. Burada bir fabrika kuracağım.
Ne fabrikasıymış bu?
Salça fabrikası, Dodo salçaları. E, kasabanın işsiz güçsüz delikanlıları iş sahibi olacak.
Hı, kulağa hoş geliyor.
Onları da Ayşegül'ü çalıştırdığın gibi çalıştıracaksan
Karakaçan ne var, ne oldu?
Hasan Bey, bu rakun var ya bu rakun.
Ah Hasan Bey, bu zorbalar beni zorla burada tutuyorlar.
Yabancılar kasabayı işgal etmişti ama biz hemen müdahale ettik.
Susun. Susun. Hepiniz susun. Hepiniz susun. Tamam mı? Teker teker anlatın.
Bu hayvanlar son derece saldırganlar. İnsanlar için de tehlike oluşturuyorlar. Bir yere kapatsanız iyi olur.
Hasan Bey, rakun kasabadaki her evin önünden, her bahçeden gizli yaptırmış.
E, size kalsa boş boş duracak. E, olan ham maddeyi ve de...
Bir kamyonla bir yerlere gönderiyordu ama biz engel olduk.
Kamyon değil, tır tır.
Ne tırı?
Salçalar nerede peki?
Tırda.
Tır da kasabanın dışındaki deponun önünde.
O kadar çok ha. Neyse. Sabah olsun, salçaları ne yapacağımıza o zaman karar veririz.
Peki ya rakun?
Rakunla ne yapacağımıza da sabah karar veririz. Hadi bakalım, herkes yerine.
Ama ama Hasan Bey, onlar benim salçalarım. Dodo salça. Benim markam, benim domateslerim, benim domates suyum. Ah, bu emeğe saygısızlık. Salçalarımdan uzak durun. Herkes nereye gitti? Ah.
Sayın seyirciler, Şatoğlu Marketler Zinciri sahibi Ziya Şatoğlu ile birlikteyiz. Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Kaçıncı marketinizi açıyorsunuz?
Ee, bugün İstanbul'da dördüncü marketimizi açtık. Başka şehirlerde de Şatoğlu marketleri hizmete sokmak için çalışmalara başladık.
Ah, Hasan Bey bakın bakın, televizyonda kim var?
Ziya Bey, sizin marketlerinizi öteki marketlerden farklı kılan nedir?
Biz mümkün olduğunca doğal ürünler satıyoruz.
Ziya Şatoğlu. Necla Hanım, kim bu Ziya Şatoğlu?
Aa, Hasan Bey nasıl hatırlamazsınız? Hani çocuklar cüzdanını bulmuş.
Hanım?
Ziya Bey'in diyorum, marketinde doğal ürünler satması ne kadar güzel.
Hı hı, evet evet, çok güzel.
Hasan Bey neyiniz var? Sahi şu kara kedinin derdi neymiş anlayabildiniz mi bari? Yapmış.
Salça yapmış. Daha doğrusu yaptırmış. Hem de bir tırı dolduracak kadar. Ya.
Ne yapacakmış o kadar salçayı?
O salçalar bütün kasabalının sayılır. Herkesin ya domatesi var ya ise bir tır dolusu domates salçası ne yapılır bilmiyorum.
Hı hı. Senin de salçaya ihtiyacı yoktur.
Neyse, hadi geç oldu Necla'cığım. Sabah ola hayrola. Yarın salçalarla ne yapacağımızı salim kafayla düşünürüz.
Haklısınız Hasan Bey. Sabah ola hayrola. Buldum.
<clears throat> Necla Hanım, ne oldu? Ne buldunuz?
Salçaları ne yapacağımızı buldum.
Öyle mi?
E, rica etsek belki salçaları marketinde satabilir.
Bir şey bilmem ki.
E, hem doğal ürünler satıyor.
Bilir. Tamam, yarın Ziya Bey'le bir konuşalım.
Evet konuşalım. Eminim Ziya Bey yardımcı olacaktır.
Evet, haklısınız Necla Hanım. Yarın sabah detayları konuşalım.
Ee, İyi geceler.
İyi geceler. Hmm.
Ah.
Hmm. Nezih'cim biraz peynir yer misin? Bak bu peyniri Fadime teyze kendi eliyle yapmış, çok lezzetli.
Hmm. Fadime teyzenin eline sağlık.
<laughs> Anne, ben Mualla teyzelerdeki ezik peyniri seviyorum.
Ezik peynir mi? Daha önce hiç duymamıştım.
Bildiğiniz çökelek Hasan Bey. Evet evet, çökelek.
Aa, evet evet. Hele bir de sündürüp üstüne yumurtayı kırdın mı? Yeme de yanında yat Nezih.
Nezih! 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 Ya, Şükrü geldi, ben çıkıyorum.
Bir şey unutmadın mı Nezih?
Hadi ama. Eline sağlık anneciğim. Ah, afiyet olsun oğlum. Nereye? Geliyorum Şükrü. Bugünkü dersimizin konusu bitkilerin fotosentezi değil miydi anne?
Hmm.
İşte şimdi bu konuda bir ön araştırma yapacağız Şükrü ile.
Hı hı. Hı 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 hı.
Hadi Nezih.
Aa, çok güzel. Araştırmanızın sonuçlarını merakla bekliyor olacağım.
Nezih çabuk ol.
Eh, hadi bakalım. Size kolay gelsin.
Sağ ol baba.
Hı hı.
Nezih.
Hoşça kal anne.
Güle güle oğlum.
Güle güle canım.
Bakıyorum da okula hazırlık çalışmaları iyi gidiyor Necla Hanım.
Hem de nasıl. Şükrü çok zeki bir çocuk. Bazen beni o kadar şaşırtıyor ki. Geçen gün bir poşet kurbağa ile geldi. Bakalım bugün neler yapacaklar.
Hı.
Ah, saat kaç oldu Hasan Bey? Artık Ziya Bey'i arasak mı?
E, arasanız iyi olur.
Aa, iyi günler Ziya Bey. Ben Necla Şakayık, Yeşiloba kasabasından.
Aa, evet evet, Necla öğretmen değil mi?
Aa, ah, teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Dün akşam televizyonda röportajınızı seyrettik. Eşimle ben de sizi tebrik ederiz. Yeni marketiniz eh, hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun, çok naziksiniz.
Ee, şey Ziya Bey, marketlerinizde doğal ürünler satmanız çok güzel.
Salçalar Necla Hanım, salçaları söyleyin.
Ay, bir durun Hasan Bey.
Artık bütün dünyada her şeyin doğalı rağbet görüyor Necla Hanım.
Aha. Aa, çok haklısınız.
E, ne diyor hadi?
Ee, salçalarınız da doğal mı acaba?
Efendim?
E, artık konuya girseniz Necla Hanım.
Şey Ziya Bey, bizim buraların salçası çok güzel oluyor da.
Eminim öyledir.
Ee, açıkçası Ziya Bey, bizim elimizde bir kamyon el yapımı...
Hı, kamyon, kamyon değil, tır, tır.
Ee, şey, Yeşiloba'da yetişen domateslerden e, yine Yeşilobalı küçük hanımlar yaptı.
Aa, ne kadar güzel.
Ee, düşündük ki belki siz marketlerinizde doğal domates salçası satmak istersiniz.
Aslında olabilir.
Hı.
Hatta çok iyi olur.
Ah, olur mu?
Hı,
Aa, teşekkür ederiz Ziya Bey.
Madem tamamen doğal diyorsunuz.
hı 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 hı.
Aa, evet evet, tamamen el yapımı. Kurutulmuş, e, kavanozlanmış.
Hı hı. Hı hı.
E, tabii tabii, buyursunlar.
Mı Necla Hanım?
Çok teşekkür ederiz Ziya Bey.
Rica ederim, artık sizinle ortak sayılırız. Hoşça kalın.
Aa, or
Hayırlı olsun Necla'cığım.
Durun durun. Onlar benim salçalarım.
Senin mi?
Domateslerini sen mi diktin, sen mi topladın? Ezdin, sen mi elekten geçirdin, güneşin alnında ter döktün? Nereden senin oluyormuş bakayım?
Necla Hanım yapmayın şimdi, bu ciddi bir organizasyon. Öyle çoluk çocuklu olacak iş değil.
Şuna, hem suçlu hem güçlü.
Rakun, o salçalar kasabalı mıyız?
Haklı mıyız?
Elbette haklıyız.
Hı.
Bakın, önemli bir konuya atlıyorsunuz. Şimdi bu Ziya Bey iyi adam, hoş adam. Şimdi diyorum ki e, kaliteli bir reklam filmi çeksek, şöyle ünlü birilerini oynatırız. Ne dersiniz? <laughs>
Ee sonra?
Aa, biz bunu niye düşünmedik?
İyi iyi. Hadi sen reklam ve tanıtım yap, biz pazarlamaya devam edelim.
Görelim bakalım şu reklam filmini.
Ortaklığımızı kutlamalıyız. Çayla kutlama yapmaya bayılırım. Oo, sofranın tam üstüne gelmişim <laughs> kahvaltıda. Hmm. <laughs>
Elleri aksa yukarı. Aman da ne güzel olmuşlar. Bir dolma doldurayım da Necla Hanımlara da gönderirim.
Muhalle Hanım kolay gelsin.
Aa, hoş geldin öğretmen hanım. Buyur buyur.
Hı.
Aksa yukarı, aksa.
Kuruyan sebzelerinizi mi topluyorsunuz?
He ya, kuruyanları topladım, tazeleri asacağım. Güneş boşa gitmesin dediydim.
Yardım edebilir miyim?
Hay Allah razı olsun. Kuruları alayım da tazeleri birlikte asarız, olur mu?
Hı hı.
Aman ip elinizden kaçmasın, dökmeyelim.
Ah, çok emekli işler bunlar Muhalle Hanım.
Yok öğretmen hanım, ne var ki bunda? İki sebzeyi ipe diziyorsun işte.
Ee, siz artık çok tecrübe kazanmışsınız tabii.
Ah ah, küçüklüğümden beri sebze kuruturum. Anam da bir hamarattı ki Allah rahmet eylesin.
Ah, amin amin.
Öyle benim diyenin işini beğenmezdi, ille kendi yapacak.
Eskiler hep böyle. Benim annem de hiçbir işini başkasına yaptırmaz.
Öğretmen hanım, bir şey diyeceğim ama bilmem ki nasıl olur.
Hayırdır Muhalle Hanım?
Hani diyordunuz ya salçalardan gelecek parayla bir hayır işi yapsak diye.
Evet.
Avren köyünde bir nene var, uzaktan da akrabamız olur. Beyi çocukları hep öldü, kimi kimsesi kalmadı. Geçen yılda oğlu vefat etti. Dört tane torunu var. Kadıncağız bir başına onları büyütmeye çalışıyor emme.
Aa, ne güzel düşünmüşsünüz. Tabii, sattığımız salçaların geliriyle o nineye yardım edebiliriz. Hatta Muhalle Hanım, ne yapalım biliyor musunuz?
Yo, ne yapalım öğretmen hanım?
Bu ürünlerin gelirinin bir kısmını kasaba yararına kullanmak üzere bir fonda biriktirelim. Hatta belki de bir vakıf kurmalıyız.
Aa, vakıf mı?
Tabii bu gelirden bir kısmını kullanabilmemiz için bu işe emeği geçen herkesin onaylaması gerekir.
Aman öğretmen hanım, hiç düşünme sen. Bizim kasabamızın halkı pek hayırseverdir. Hem de gözü doktur. Hepsi gönülden verir, meraklanma sen.
<laughs> Ne güzel, maşallah. Ama gidip bir hanımlarla konuşalım ha? Ne dersin?
Olur olur. Hele bir şu sebzeleri asalım da güneş boşa geçmesin. Sonra gideriz, he mi?
<laughs> Peki, zaten bir şey kalmadı.
Rakun ben sıkıldım. Bu beyin fırtınaları her zaman bu kadar sıkıcı mı olur?
Bazıları için evet.
Hmm. Rakun bana bak, bu beyin fırtınası uzun oldu gibi geliyor bana. Hmm.
Şurada kasabanız için iyi bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Ama hata bende. Sizlerle bir yere varamayacağımı baştan düşünmeliydim.
Bak Rakun, iyi diyorsun, güzel diyorsun da burada konuşarak bir yere varamayız.
Hı hı, Karakaçan doğru söylüyor.
En iyisi sen git reklam filmi çekecek birileriyle konuş.
Bana kalırsa ünlü birileriyle konuş.
Aa, ben...
Bakalım. Susun, sessiz olun.
Kimmiş acaba?
Kimmiş o?
Sessiz olun.
Çoban.
Au, au.
Oh, Allah Allah, bu kuzu da şaşkınmıştır. Göremediğim katkılarınız için teşekkür ederim. Siz kim? Beyin fırtınası yapmak kim? Hmm. Oh, çok yoruldum. Bitmiyor. Ne çok yokuş varmış bu şehirde. Hani nerede plazalar? Ne kadar değişebilir ki? Ah, oh, galiba kayboldum. Ah, bu İstanbul'un ucu bucağı yok. Allah!
Kağıt helva, kağıt helva, Çamlıca'nın meşhur kağıt helvası. İster misiniz?
Ver, ver bakalım. Tadına bir bakayım.
Parası?
Hmm. Perverliğiniz, bunca zamandır Yeşilova'dayım. Kimse para pul istemedi. Yediğim önümde, yemediğim arkamda ya.
Parası olmadan olmaz.
Aman al, tamam al. beş Y T L.
Afiyet olsun.
Bana bak helvacı, İstanbul'un en yüksek yeri burasıymış.
Evet, iki yüz altmış.
Bak iyi olabilir. Belki de ünlü birilerini görürüm.
Böyle göremezsin.
<laughs>
Al bu dürbünü. Bununla görebilirsin.
Ver bakalım. Oo, Boğaziçi. Bu ne muhteşem bir görüntü. Ah, şairler haklıymış. Hey, ama buradan kimse görünmüyor. Ha?
Ya sen bayağı safmışsın ya.
Saf bu kız, saf. Dünyada bundan daha safı var mıydı? Moğolistan'dakinden de saf. <laughs> Bak delikanlı, sana hiç yakıştıramadım. Saflık kötü bir şey değildir. Temizliği, dürüstlüğü, masumiyeti ifade eder. Saf diyemezsin. Ah, dur, nereye gidiyorsun?
Aa!
Hey, hey. Oh, oh, gitti.
Şimdi... Oh.
Buyur paylaşalım.
Ha. Vay kağıt helva. Aha, ben seni tanıyorum.
Tabii ya, herkes tanıyor.
Çay may bir şeyler yapıyorsun ya hani.
Çay saati.
Ee, ne Bey bile seyrediyor. Çay sabahı.
Sabah çayı.
Ah, Ahmet Böken sen olsun değil mi?
Yok, ben o değilim.
Hadi hadi gizleme benden. Hadi. Ah, tam tanınmış biri olmak zor. Tabii tabii.
Ya çok mu benziyorum? Sen karıştırdın galiba.
Ben de tam sizi bekliyordum Taro Bey. İnanır mısınız ki bence inanın. Hastası olduğunuzu duyar duymaz buzları küveti falan hemen hazırlattık. İçin için. Biz yokmuşuz gibi için. Sarı kola hastasıysan Fanta'nın hastasısın.
Hastasıyım.
Fanta Sarı Kola hastasıyız.
Aa, yıldız kaydı. Çabuk bir dilek tut.
bir adet B M W üç serisi, on adet iPhone on altı, yirmi adet elli beş inç L G T V, otuz adet on bin T L değerinde param kart.
Halley'den yıldız hediyeler yağmuru başlıyor. Halley paketleri içerisindeki kodu halley'den yıldız hediyeler nokta com'a gir, birbirinden yıldız hediyeleri kazanma şansını yakala.
Bir bakalım nasılmış Sleepy'den önce. Ne haber kızlar? Bu ne hal böyle?
Şöyle böyle, şöyle böyle, ah, şöyle böyle, şöyle böyle, ah.
Aa, olmaz ama takılmayın böyle. Tanışın hemen Sleepy Bionatural'le. Saf suyla yumuşatılmış üst yüzeyi, organik pamuk ve bambu özlü lifleri. Öyle böyle değil. Yoğun günlerde hiç yormaz seni.
Öyle böyle değil, Sleepy Bionatural, öyle böyle değil. Öyle böyle değil, Sleepy Bionatural, öyle böyle değil.
Ah ah, yoktu ki bizde böylesi.
Ee teyzeciğim, bu Sleepy. Yeniliğin ta kendisi.
Öyle böyle değil, Sleepy Bionatural, öyle böyle değil. Öyle böyle değil, Sleepy Bionatural, öyle böyle değil.
English Home farkı var.
Hayal gücünde sınır yok. Sizce ben?
Gerçek miyim? Yo. Yapay zeka ile oluşturulmuş afralar. Peki bu orman? Yapay. Ama üstümdekiler gerçek ve gerçekten güzel. Bu sokaklar yapay ama süet ceket gerçekten güzel. Güzel esti ama rüzgar da yapay. Deri ceket gerçekten güzel. Gerçeksen gerçekten güzel. Defakto bu sonbahar gerçekten güzel.
Herkes beni tanıyor ve izliyor.
Biliyorlar.
Diyecek ki Ahmet abi ben sana demedim mi? Demedim mi? Ha.
Rahatlıkla tüketecekler.
Yani diyor ki Ahmet abi.
Seni bulurlar abi.
Abi kesin ben Allah'a çok şükür.
Bulur şikayet ederler. Peki şöyle yapayım mı Ahmet abi? Nasıl bir bal tüketeceğimize bakalım. Haydi bismillah. Bakın şu bala bakın değerli izleyicilerimiz. Kardeşim bunu böyle bir yakın çekim al da görsün bakalım.
Al çekin.
Şöyle bir güzel bir bal görün.
Bak bu bak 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 şimdi bak.
Bal yemenin tadına varın bakın.
Ahmet, Ahmet Efendi Allah aşkına o kaşık değil.
Şöyle.
Abi o ne?
Abi o kadar ağır ki beş kiloya elim artık.
İşte.
Şunu buyurun zayi etmeyiz abi, sen hiç merak etme.
Abi şu diyor, abi onu nasıl yapıyorsun sen diyor.
Şöyle güzel bir bal tüketmek istiyor musunuz değerli izleyicilerimiz?
Abi Bismillahirrahmanirrahim diyorsun, alıyorsun bir kaşık.
Şöyle Ahmet abi.
Evet.
Ben hemen şöyle yapabilir miyim? Hani diyor ya bal tutan parmağını yalar diye.
Baltam. Evet.
Hmm.
Evet, baltam parmağını yalar.
Ekran başındaki izleyicilerimizden özür diliyoruz. Ahmet abi onları da yaptı.
Değil mi? Muhteşem.
Cevizle karıştırdı, kaymakla karıştırdı, ekmeğimizin üzerine sürdük.
Buyur abi.
Sen gel abi buradan al. Buyurun, afiyet olsun. Ahmet abi vereyim mi?
Ahmet abi bir dakika dur.
Ahmet abi sen zaten bunun tadını biliyorsun.
Bir bakayım bakayım bir
Tatlı yiyelim, tatlı konuşalım dediniz. Buyurun.
Oo.
Evet, bakalım şimdi balımız nasılmış. Hemen tadına bakalım. Hemen değerli konuğumuza da oradan uzatalım.
Şimdi
Abi bu bal. Güzel şöyle ben ha, hazır başlamışım yiyeyim hepsini.
Muhteşem.
Abi buyur, afiyet olsun. Şöyle değerli izleyicilerimiz alıyorsunuz. Afiyetle inşallah
şimdi bana Hakan Hakan şimdi evet sevgili
şifa niyetine tüketiyorsunuz. Ahmet abi sendeyim. Bal senin balın. Sen anlat bugün abi. Bal tutan parmağını yalar.
Evet.
dostlar, şimdi şey diyor ki abi millet o kadar korkmuş ki Hakan'cığım ya. Abi orada sattığım bal.
Sütten ağzı yanan yoğurdu üfleyerek yermiş.
Evet. Aynen diyor ki Ahmet abi Allah aşkına diyor.
Afiyet olsun, buyur.
Sana diyor itimatımız sonsuz diyor.
Ben hazır bu arada şey çekerim.
Senin her şey söylediğine de harfiyen inanıyoruz diyor. Fakat diyor abi diyor sütten diyor dilimiz yandı. Öyle korkuyoruz ki diyor. O bal diyor hakikaten gerçek bal mı diyor.
Haklılar. Bunu söylemekte haklılar.
Haklılar abi, bir şey demiyorum. Ben de diyorum kardeş ben bunun reklamını yapmadan önce önce arkadaşlar kendi evime
Haklılar, tabii ki haklılar.
Ya beni de heveslendirdiniz ya. Harika bir bal ya bu.
Yeme ya fazla yeme.
Ay vallahi bayıldım ya.
demek öyle.
Ya o değil ben.
Sakın kaçırmayın, sakın.
Bakın burada beş kiloyu bitir. Ahmet abi ben hemen araya gireyim, bir şey söyleyeyim mi?
Buyur.
Hani diyorlar ya acaba bir hile hurda olabilir mi diye düşünce var.
Vallahi çok güzel.
Haklılar. Hmm. Çünkü bugüne kadar hep öyle oldu. Ama bizler yanında sizlere analiz belgesini de göndereceğiz. Bakın bu kadar göğsümüz açık, alnımız ak.
Sizlere analiz belgesini de göndereceğiz. Yani ne tükettiğinizi laboratuvar sonuçlarıyla birlikte göreceksiniz. Gelen her kutunun içerisinde analiz belgesi de gelecek.
İşte Arıcılar Birliği üretimi süzme çiçek balı. Aracı, toptancı, komisyoncu yok. Üreticiden halka, arıcının peteğinden alıp sofranıza gönderiyoruz. Anadolu'nun yüksek rakımlı dağlarında egzoz gazı ve hava kirliliğinden uzakta, tertemiz, mis gibi yayla çiçeklerinin özünden süzme çiçek balı.
Biz nasıl veriyoruz şu anda?
İşte
Biz de şöyle bakın değerli izleyicilerimiz, arada herhangi bir aracı yok. Oradaki ekranda görmüş olduğunuz kovandan direkt sofranıza gönderiyoruz. Yani arada toptancı yok, arada market yok, arada bayi yok. Bunların kar marjları yok. Düşünün abi, kovandan alıyorlar, getiriyorlar ana toptancıya. Ana toptancı yüzde on beş koyuyor ara toptancıya.
komisyon tabii.
Ara toptancı yüzde on beş koyuyor bayiye. Bayi yüzde on beş koyuyor markete. Abi marketin de çalışanı var, gideri var, kirası var. Yani en az yüzde kırk, yüzde kırk beş size fazla paraya geliyor. Peki Ahmet abi, bu tenekenin içindeki kaliteyi de